Dua birçok insan için gerçekten oldukça önemli bir şey. Özellikle yaşamın getirdiği zorluklarla karşılaştığımızda bir anlamda tek sığınağımız. Hepimiz dua etme yollarını arıyoruz. Şöyle ya da böyle bazı araçlar kullanarak, yani kimi secde ederek, kimi el kaldırarak, e, kimimiz içten küçük bir ezbere dua söyleyerek dua ediyoruz. Aslında dua arzu üretmektir. Yani yüceler yücesinin o muhteşem verilerini, ışıklarını karşılayabilecek bir gönül kabı oluşturabilmek ve o gönül kabında yaratana e, övgü getirmek ve aynı zamanda acziyetimizi beyan edip bu acziyet ortamı içerisinde ondan e, yardım talep etmek şeklindedir. Arzu oluşur, arzu kabı oluşturur, yürek kabını genişletir, verileri görmemize yol açar ve yaratanın sunuları, verileri alınır. Hele hele Mesih İsa adıyla bu talep dile gelirse, bakın bu ezbere bir kavram değil. Ne demek? Yani Mesih seviyesinde bu kavram dile gelirse, o zaman özden gelen ışıklar gerçekten evet, hayır, olabilir, bir çözüm var ya da yok, biraz beklemelisin, sabrı öğrenmelisin tarzında bir takım kavramlarla bize aslında konuşur durur. Ama biz hep duada evet beklediğimiz için hayal kırıklığına uğrarız. Oysa Mesih İsa Efendimiz kendi yaşamında çok güzel bir örnek vermektedir. Getsemani bahçesinde, yani o e, çarmıha doğru yürüyüşü esnasında yalnız kaldığında e, başına geleceklerin çok ağır olduğunu fark eder ve e, gecenin sessizliğinde yaratana seslenir ve der ki, bu kase benden geçsin, ne olur. Yani ben kaldıramayacağım bunu der. Ama çok ilginç bir ilave cümle vardır ki o aslında duanın formülünü bize göstermektedir. Mesih İsa der ki, yine de benim değil, senin isteğin olsun. İşte biz bunu çoğu zaman unutuyoruz dua ederken ve sonra da tabii ki hep evet beklentisi içerisinde ne dilersek alacağız. Evet, ne dilersek alacağız ama yaratan isteminde dileğimizin bize hiçbir zarar vermeyecek şekilde gelmesi gerekiyor. Ve gelirken veriler artı, eksi olarak da Veri olduğu gerçeğinde geliyor. Ve bir başka küçücük e, dua konusuna ilişkin e, önemli bir anahtar da Efendimizin söylediği şu söz. Dua edeceğiniz zaman o gizlide olan babanızla buluşmak üzere içeriye, yüreğinizin içine girin, kapınızı kapatın ve orada onunla buluşun. İşte dua üzerine kelamda Mesih İsa'nın bizlere öğretileri bunlar ve bu öğretiler yaşam olduğu sürece aslında daha çok Yaratanla yürekte Mesih adıyla ve kutsal ruhun rehberliğinde birlikte olmayı talep edeceğiz. Bakın, en azından deneyin, denemesi bedava. Bu kavramları bu şekilde kullandığımızda, yani nasıl kodları yerli yerinde kullandığımızda bilgisayarlar açılıyor, banka e, matikler çalışıyor, aynen onun gibi manada da aslında yüceler yücesi bize birçok anahtar, kod numaralar veriyor. Yeter ki biz bu anahtarları kullanmayı, yerli yerinde kullanmayı bilelim.